İyi günler indirim avcısı takipçileri. 25-31 Mayıs Şok kataloğuyla karşınızdayız. Şok kataloğundaki teknolojik ürünleri sizler için inceledik. İlk ürünümüzle başlıyoruz. Evet, bu hafta Şok'a Fujitsu Lifebook laptop gelecek. Birçok özelliği var. Intel Core i5 1035 G1 modeli, 8 GB RAM'i, 256 GB hard diski var. Ekran boyutu 15.6 inç. Yine bir laptop var. Lenovo IdeaPad Intel Celeron 6305, 8 GB, 250 GB SSD'si var. Ekran boyutu 15.6 inç. 6399 lira. Evet, oyuncular için de ekran geliyor. Yine Lenovo'nun bir ekranı. 27 inçlik bir ekran. 75 Hz, 6 milisaniye HDMI ve VGA dönüşümlü. Tepki süresi 6 milisaniye. Full HD yani 1920'ye 1080 piksel. 2349 lira 25 Mayıs'tan itibaren Şok'ta. Evet, Şok'a bu sefer de işlemci geliyor arkadaşlar. Intel Core i3 12100 işlemci. 10. nesil bir işlemci. Bir sürü özelliği var. 2599 liradan satışta olacak. 6 taksit imkanı bulunuyor. Hot G1 ışıklı Bluetooth kulaklık da geliyor. Oyuncu kulaklığı bütün bilgisayarlarla uyumlu. Cep telefonlarıyla uyumlu. 20 saatlik şarj kapasitesi var. 399 liradan satışta olacak. Evet, Hot'ın fritözü de geliyor. Airfryer OA5 modeli, çıkarılabilir haznesi var. LED ekranı var. 1500 watt gücünde, yağ kapasitesi 3,5 litre, 2049 liradan satışta olacak. Rax'ın vantilatörü de geliyor arkadaşlar. 659 liradan satışta olacak. Oyuncular için ışıklı mouse da geliyor. Game Power aydınlatmalı, kablo bağlantılı 7 adet atanabilir butonu var. Sağ el uyumlu, 149 liradan satışta olacak. 6 taksit imkanı var. Xiaomi'nin Mi Router'ı geliyor arkadaşlar. AX1800 modeli, birçok özelliği var. Android ve Windows işletim sistemleriyle uyumlu. 409 liradan satışta. Evet, Goldmaster'ın da kablosuz soundbar'ı geliyor. Bluetooth 5.0 teknolojisine sahip. 3.5 mm AUX bağlantısı var. Çıkış gücü 40 Watt. 999 liradan satışta olacak. 6 taksit imkanı sunuluyor.
Evet, ViewSonic'in Woodpad 7 Bambu grafik tableti de geliyor. Kalemi var. Kalem basıcı 4096 level. Kalem çözünürlüğü 50-80. Bağlantı birimi USB. 339 liradan satışta olacak. Evet, 2 adet de çanta geliyor bu hafta. NPO'nun 10 inç 14 inç arası notebook MacBook çantası su geçirmez 259 liradan satışta olacak. Bir diğer çantada Class One Notebook sırt çantası 15.6 inç uyumlu. Bu çantada su geçirmez. Sırtta taşıma, dikey olarak elde taşıma imkanları var. 219 liradan satışta olacak. Bütün ürünler 6 taksit imkanına sahip. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.